Antik Mısır'ın günümüzde hala da asıl torunları olduğunu biliyor muydunuz? Onlar Kıptiler, Mısır'ın yerli halkı. Onlar Osiris'e, Ra'ya, Amon'a tapanların torunları. Gelin onları daha yakından tanıyalım. Ama önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın dostlar. Kıptiler binlerce yıl boyunca bu topraklarda varlığını sürdüren köklü bir halktı. Kıpti ismi aslında Yunanca'da Mısırlı anlamına gelir. Antik Mısır döneminde Kıptiler, Firavunların tebaası olarak Nil Nehri etrafında yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Kendi dillerini konuşan ve zengin bir kültürel mirasa sahip olan bu insanlar piramitlerden tapınaklara, papirüs yazıtlarından görkemli anıtlara kadar dünya mirasında iz bırakan bir medeniyetin parçasıydılar. Kıptilerin ataları Mısır medeniyetin kalbinde yer alan kişilerdi. Günlük yaşamda, devlet yönetiminde, mimariden sanata kadar her şeyde dini inançlarıyla iç içeydiler. Firavunlar sadece siyasi liderleri değil, aynı zamanda ilahi birer figürleriydi. Mısır halkı için Firavun tanrılarla insanlar arasında bir arayıcıydı. Bu yüzden Firavunlar ölümden sonra bile tanrısal bir statü değerindeydi. Öyle ki Firavunlar ölümden sonra ruhlarının ölümsüz olduğuna dahi inandılar. Bu nedenle anıtsal mezar inşa ettiler. Kıptilerin eski inancı çok tanrılı bir dindi. Güneş tanrısı Ra, ölüm tanrısı Osiris, bereket tanrıçası Isis gibi birçok tanrı günlük yaşamlarına ve inanç sistemlerinin temel taşlarıydı. Mısır'ın kültürel zenginliği ve dini çeşitliliği bu dönemde gelişmişti ve bugün hala da Kıpti mirasının kökenlerinde bu çok tanrılı inancın sistemlerinin izlerini bulmak mümkün. Ama Mısır'ın yerli halkı olan Kıptiler bugün Hristiyanlar. Peki nasıl Hristiyan oldular? Antik Mısır zamanında her şey Roma İmparatorluğu'nun bu topraklara hükmetmeye başlamasıyla değişti. Milattan sonra birinci yüzyılda Hristiyanlık Mısır'a girmeye başladı. Hristiyanların Mısır'da yayılmasına kilit rol oynayan isimlerden biri Hristiyanlığın erken dönem liderlerinden biri olan Aziz Mark'tı. Geleneklere göre Aziz Mark milattan sonra kırk ikinci yılında İskenderiye'ye gelerek burada Hristiyanlık inancını yaymaya başladı. O dönemde Mısır'ın en önemli kültürel ve entelektüel merkezlerinden biri olan İskenderiye, Hristiyanlık açısından stratejik bir yerdi. Aziz Mark'ın faaliyetleri İskenderiye'nin kurulmasına öncülük etmesidir. Kıpti Kilisesi Hristiyanlık tarihinin en eski kiliselerinden biri olarak kabul edilir. Milattan sonra dört yüz elli bir yılında Kadıköy Konsili sonrası Kıptiler monofizit bir inancı benimsediler ve bu durum onları Hristiyanlık içerisinde ayrı bir mezhep haline getirdi. Bugün bile Kıpti Ortodoks Kilisesi Mısır'ın ve dünyanın birçok yerinde varlığını hala da sürdürmektedir. Ama Mısır'ın dinlerle olan ilişkisi burada bitmeyecekti. yedinci yüzyılda Arabistan'da yükselen bir güç diğer bölgelere olduğu gibi Mısır'ın da kapısını çaldı.
İslam'ın Mısır'a gelişi Kıpti toplumunun tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisidir. yedinci yüzyılda Arap İslam ordusu Hazreti Muhammed'in vefatından sonra hızlıca yayılan İslam'ı Afrika'nın kuzeyine taşımak istedi. Bu süreç Mısır'ın hem stratejik konumu hem de zengin kaynakları nedeniyle fethedilmesi gereken kritik bir bölge olarak görülmesine neden oldu. altı yüz otuz dokuz yılında Halife Ömer'in komutasında Amir İbni al-As liderliğinde Arap ordusu Mısır'a girdi ve kısa sürede Mısır'ı Bizans İmparatorluğu'ndan aldı. altı yüz kırk iki yılında İskenderiye'nin düşmesiyle Mısır tamamen İslam yönetimi altına girdi ve Mısır'da İslam tarihi başlamış oldu. Müslüman Arapların Mısır'ı fethetmesinin ardından Kıptiler ile yeni yönetim arasında karmaşık bir ilişki gelişti. İlk başlarda Kıptiler büyük ölçüde kendi iç işlerinin yönetimine devam ettiler. Müslümanlar Mısır'ın ekonomik ve tarımsal zenginliğinden faydalanmayı öncelikli gördükleri için Kıptilerin dini ve sosyal yapısını doğrudan müdahale etmeye başladılar. Kıptiler İslam hukuku çerçevesinde ehli kitap olarak tanındılar. Yani Kur'an'da yer alan Yahudiler ve Hristiyanlar gibi ilahi bir kitabı olan topluluklar arasında kabul edildiler. Bu Kıptilerin kendi dinlerini koruyabilecekleri anlamına geliyordu. Ancak Müslüman olmayanlardan cizye adı verdikleri bir vergi talep edildi. İslam'ın Mısır'a girişiyle birlikte Arap kültürü ve dili de Mısır'da hızlıca yayılmaya başladı. yedinci yüzyılın sonlarına doğru Arapçanın devlet yönetiminde ve günlük hayatta daha baskın bir hale gelmesiyle birlikte Kıpti kültürü üzerinde önemli etkiler yarattı. Mısır'a çok fazla Arap göç etmesiyle resmi yazışmalar, hukuk ve yönetim dilini Arapça yaptı. Bu da Kıpti halkının dil ve kültüründe bir dönüşümü beraberinde getirdi. Zamanla Kıpti dili konuşulan bir dil yerine Arapçaya bıraktı. Ancak kilise ayinlerinde ve dinsel metinlerinde Kıptice kullanmaya devam ettiler. Bu yüzden Mısır zamanla Araplaştı. Mısır'ın kendi öz kültürü dilinden sadece Kıptilik kaldı. Bugün Kıptiler Mısır'da yaklaşık yüzde on oranında bir azınlık olarak varlıklarını sürdürmekteler. Kıpti toplumu Mısır'ın dini, sosyal, kültürel yapısında büyük bir rol oynamaktadırlar. Ama azınlık bir grup oldukları için bazı zorluklarla karşılaşmaktadırlar. Günümüz Mısır'ında Kıptiler sosyal, ekonomik ve politik durumu karmaşık bir yapıya sahiptir. Kıptiler modern Mısır devletinde Müslümanlarla birlikte yaşamaktadırlar. Ancak bu birliktelik zaman zaman zorluklar yaratmaktadır. Özellikle dini ayrımcılık, sosyal dışlanma ve bazı bölgelerde şiddet olayları Kıpti topluluğu için önemli sorunlar oluşturmaktadır. Bu durum hem Mısır'daki dini çeşitliliği hem de Kıpti topluluğunun tarihsel kimliğini etkileyen bir unsurdur. Kıptiler tarih boyunca Mısır'ın milliyetçi hareketlerine aktif olarak katılmışlardır. Mısır'ın bağımsızlık mücadelesinde önemli rol oynadılar. Ancak bin dokuz yüz elli ikide Cemal Abdülnasır önderliğinde gerçekleşen devrim sonrasında Kıpti toplumunda bazı sosyal hakların kısıtlandığı dönemler yaşanmıştır. Mısır'da bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana İslamcılığın yükselmesi ve dini kutuplaşmanın artması Kıptiler için özellikle bazı zorlu süreçlere neden olmuştur. Müslüman Kardeşler gibi İslami hareketlerin etkisiyle Kıptiler zaman zaman Mısır'da sosyal ve politik süreçlerle marjinalleşmişlerdir. Özellikle iki bin on birdeki Arap Baharı sürecinden sonra Mısır'da siyasi belirsizlik Kıpti Hristiyanlarına yönelik saldırıların artmasına neden olmuştur. Bazı aşırı gruplar tarafından kiliselere yönelik saldırılar gerçekleşmiştir. iki bin on yedi yılında Kıpti Kilisesi'ne yönelik yapılan saldırı sonucunda birçok insan hayatını kaybetmiştir. Bu olay uluslararası camiada geniş yankı uyandırmıştır. Mısır hükümeti bu olaylara müdahale etmeye çalışsa da Kıpti toplumuna karşı yapılan saldırılar Mısır'da dinsel gerilimin varlığına devam ettiğini göstermektedir. Kıptilerin kökenleri Antik Mısır'a kadar dayanan Hristiyanlıkla yoğrulmuş ve İslam dünyasının merkezinde ayakta kalmayı başarmış bir topluluktur. Binlerce yıllık bir tarih, zengin bir kültür ve güçlü bir kimlik taşıyan bu halk Mısır'ın sosyal, dini ve kültürel yapısının vazgeçilmez bir parçasıdır. Bugün hala dini, sosyal ve siyasi zorluklarla mücadele etmesine rağmen Kıptiler hem Mısır içinde hem de dünya çapında diaspora topluluklarıyla varlığını sürdürmektedir. Onların hikayesi tarihin, inancın derinliklerine uzanan direniş ve dayanışma üzerine kurulu bir mirasın temsilcisidir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.